Selamun aleyküm Türkiye'nin milletine.
Biz Suriye'nin çocuğuyuz. Size bir mesaj hazırladık.
Bize birkaç dakika dinler misiniz?
Biz buraya gelmek için gelmedik.
Biz savaşın yüzünden buraya geldik.
İnşallah burada hiç savaş olmaz.
Siz güzel bir millet, güzel bir vatan ve misafirleri seviyorsunuz.
Bizim hata ya da yanlışımız yok. Bizim suçumuz ne?
Suriyeliler hepsi melek değil. Bazı Suriyelileri bu Türkiye'den çıkartmak istiyorsanız şeytan Suriyelileri çıkartın.
Parmaklar hepsi aynı değil. Parmaklar bazı güzel, bazı güzel değil.
Allah böyle demiş. Allah demiş ki bu Kur'an-ı Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Sadakallahul azim. Yanlış yapana siz cezayı verin. Allah böyle demiş. Allah böyle demiş.
Bizi sizin çocuklarınız gibi sayın.
Öncelik devletlere teşekkür ederiz. Sonra size yine de selamun aleyküm ve öpüyorum sizi.